Dünya milyonlarca farklı türde canlıya ev sahipliği yapıyor. Kimisi zararsız ve dostça, kimisi ise tek bir dokunuşla ölümcül olabilecek kadar tehlikeli. Bazıları minicik ama içlerinde sakladıkları zehir, devasa bir yaratığı bile saniyeler içinde öldürebilir. Peki, doğanın bu ölümcül silahlarını taşıyan en tehlikeli canlılar hangileri? Zehrin gücü gerçekten ne kadar korkutucu olabilir? Bu videoda dünyanın en zehirli 10 canlısını keşfedeceğiz. Belki de bir gün onlarla karşılaşabilirsiniz. Ama umarız ki olmaz. Hazırsanız, gelin ölümcül doğanın karanlık yüzüne birlikte bakalım. Dünyanın en zehirli 7 canlısı. 1. Mavi halkalı ahtapot. Bu küçük ama ölümcül ahtapot, Pasifik ve Hint Okyanusu kıyılarında bulunur. Küçük boyutuna rağmen vücudunda çok güçlü bir nörotoksin olan tetrodotoksin taşır. Bu toksin sinir sistemini felç eder ve solunum durmasına neden olur. Isırılan kişi birkaç dakika içinde nefes alamamaya başlar ve müdahale edilmezse ölüm kaçınılmaz olur. 2. Kutu deniz anası. Bu deniz anası türü dünyanın en ölümcül deniz canlılarından biridir. Avustralya ve Güneydoğu Asya sularında bulunur. Şeffaf gövdesi nedeniyle fark edilmesi zordur. Dokunaçlarındaki hücreler güçlü bir nörotoksin salgılar. Bu zehir, insanın kalbini durdurarak dakikalar içinde ölüme yol açabilir. Isırılan kişi aşırı acı hisseder ve panik nedeniyle boğulma riski artar. 3. Taş balığı. Taş balığı genellikle tropikal sularda yaşar ve kayalara benzeyen görünümüyle kamufle olur. Zehirli dikenleriyle kendini korur. Üzerine basıldığında dikenleri vücuda çok güçlü bir nörotoksin enjekte eder. Ağrısı dayanılmazdır ve zehir hızla kalp yetmezliğine veya solunum durmasına yol açabilir. 4. Kral Kobra. Dünyanın en uzun zehirli yılanı olarak bilinen Kral Kobra, Güneydoğu Asya'nın ormanlarında yaşar. Boyu 5,5 metreye kadar ulaşabilir. Tek bir ısırığında bir fili öldürebilecek kadar güçlü bir nörotoksin salgılar. Bu toksin, merkezi sinir sistemine saldırarak solunum yetmezliği ve kalp durmasına yol açar. 5. Belcher deniz yılanı. Dünyanın en zehirli yılanı olarak kabul edilen Belcher deniz yılanı genellikle Pasifik ve Hint Okyanusu'nda yaşar. Zehri bir kara kobrasının zehrinden yüzlerce kat daha güçlüdür. Ancak oldukça sakin bir yılandır ve nadiren insanlara saldırır. 6. Huni Ağı örümceği. Avustralya'nın doğusunda yaşayan bu örümcek, dünyanın en tehlikeli örümceklerinden biridir. Erkekleri dişilerine göre daha agresif olup insanlara saldırma olasılığı daha yüksektir. Zehri, sinir sistemini hızla etkileyerek kas spazmlarına, bilinç kaybına ve solunum yetmezliğine neden olabilir. 7. Altınok kurbağası.
Bu kurbağa, Kolombiya yağmur ormanlarında yaşar ve dünyanın en zehirli amfibilerinden biridir. Derisinde bir insanı birkaç dakika içinde öldürebilecek kadar güçlü bir zehir olan batrakotoksin bulunur. Bu toksin sinir hücrelerinin iletimini keserek felç ve kalp durmasına neden olur. Sizce hangisi daha tehlikeli?